Merhabalar arkadaşlar, Kurban Bayramı'nı bitirdik. Şimdi sakatat temizlemeyi anlatacağım size. Sakatatlardan bugün işkembe temizlemeyi anlatıyorum. İşkembeyi temizlemenin en basit yolu, en kolay yolu bol tuzlu suda bir gece bekletmek. Öncelikle işkembenin iri pisliğini temizledik. Sonra üzerine bolca tuz atıyoruz. Bol kaya tuzu. İyice tuzladıktan sonra üzerini kapatacak kadar su dolduralım üzerine. Şimdi bir kepçe yardımıyla karıştırıyoruz. Şöyle hafifçe tuz her yerine temas etsin diye karıştıralım. Evet, tuzladık ve bir gece beklettik ılık bir ortamda. Şimdi tekrardan hafifçe bir yıkadık. Evet, en önemli ayrıntı biz kırtlama deriz. Şimdi o püsküllü gibi yüzeyini temizlemeye başlıyoruz. İnanın o kadar kolay çıkıyor ki bu şekilde. Neredeyse böyle bıçaksız bile elinizle soyabilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tuzlu suda bir gece bekletin ılık ortamda. Daha sonra bu şekilde yüzeyini temizleyebilirsiniz. Bakın böyle elinizle bile soyabilirsiniz. O kadar kolay. Evet, işkembenin yüzeyini temizledik. Şimdi yıkayalım tekrardan.
Yıkarken bu iç yüzeyindeki sararmış yağlı dokuyu da almayı unutmayın. İçi de temizlensin. Evet arkadaşlar, işkembemizi ayıkladık, temizledik. Şimdi kullanıma hazır hale getirdik. Ben bir saklama kabına koyup buzluğa atacağım şimdilik. Daha sonra bunun bir miktar çorba yapabilirsiniz, kavurma yapabilirsiniz. Sonraki videolarda da çeşitli şekillerde değerlendirmeyi göstereceğim. Videomu beğendiyseniz, sizlere faydalı olduysa kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.